Öyleyse ben ateşinizi rica edeyim.
Ha. Bolca sür sırtıma. Yavaş sür. Ay.
Babacığım, o kadın ne yapıyor?
Ha? <laughs> Şey yapıyor. <laughs> Metin bizim Perihan'a bak.
<laughs> Kocasına sürülse cacık olur ha. <laughs> Buyurun.
İki Coca-Cola lütfen.
Buyurun.
Kamışınız.
Ah.
Şunların şekerlerini koyar mısın?
Şeker kavanozunu ver Metin.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun var mı lan? Bizim işimiz gücümüz var. Seninle mi uğraşacağız? Yürü hadi.
Boşları alır mısın?
Boşlar al Metin.
Ne yapayım?
At gitsin.
Ne bu?
Kek.
Ne keki? Sünger bu be! Al götür şunu hadi.
Bu ne?
Kek.
Kek olur mu? Sünger bu.
Ulan sünger olsa su çıkar. <laughs> Süngermiş. Ulan bir kekle süngeri ayırt edemiyorsun, götürüyorsun müşteriye.
Aptal herifler. Kekle süngeri karıştırıyorlar birbirine.
Yeter bu maskaralık, yeter!
Yetmez abi, daha bu kadar yedik.
Yeter diyorum size!
Yok yok yetmez, bir kasa da soda lazım.
Ya.
Defolun! Çıkın buradan!
Biz mi?
Defolun diyorum size! Çıkın dedim!
Sonra gideriz, olmaz mı? Şu bizim şef garson iyi herif be.
Ne iyisi be, kovdu bizi.
İyi ya işte, sıkılıyorduk o inek barda.
<laughs> İnek var değil oğlum, sinek var.
Her neyse. Aman Nazlı. Nazlı! Nazlı.
Ne bakıyorsun öyle? Haklı kız.
Nasıl haklı?
Niye gidiyorsun plajda çıplak kadınları seyrediyorsun?
Ulan sen çağırdın ya.
Ben çağırırım arkadaş, sen bana bakma ya, sen gelmeyeceksin. Allah Allah.
Bırak.
<laughs>
Şimdi şu topu cebimize koyduk. Top burada. Bakın hop. Haşırt. Langırt. <laughs> Top nerede? Sizi gidi. Hoppa. <laughs>
Sibel! Yarın gene bekleriz.
Gelmeye çalışacağım.
Metin! Şimdi seni öldüreceğim!